Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda Sony'nin Mobil Dünya Kongresi kapsamında lanse ettiği yeni Xperia X ailesine yakından bakacağız. Daha çok genç ve hareketli yaşama sahip kişileri hedefleyen X ailesi tasarımlarıyla ağır abi Xperia Z ailesinden ayrılıyor. Evet, benzer blok tasarım devam etse de daha oval köşeler, daha canlı ve parlak renkler X ailesinde fark yaratan unsurlar arasında. Şimdilik üç üyeye sahip olan ailede X Performance, Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcisi ve metal gövdesiyle üst seviye performans tutkunlarına, Xperia X, X Performance'ın tasarım, kamera ve diğer özelliklerini isteyip daha az ödemek isteyenler için Snapdragon altı yüz elli işlemcisiyle orta sınıfa, X A ise güzel görünen bir telefon kullanıp fazla para ödemek istemeyen kullanıcılara hitap ediyor. Ailenin ortancı üyesi Xperia X beş inç Full H D ekrana, Snapdragon altı yüz elli işlemciye, Adreno dört yüz otuz grafik birimine, üç gigabayt belleğe ve modele göre değişen otuz iki veya altmış dört gigabayt dahili depolama alanına sahip bir telefon. iki bin altı yüz yirmi miliamper batarya ise Sony'nin belirttiğine göre iki güne kadar pil ömrü sunabiliyor. Telefonu elinize aldığınızda aynı X performansı da olduğu gibi arka metal yüzeyi üst seviye bir telefon kullanıyormuşsunuz hissini eksiksiz veriyor. Tek elle kullanıma uygun olan telefon Android altı sıfır bir işletim sistemiyle geliyor ve Sony'nin Xperia ailesinde alışık olduğumuz Xperia U I arayüzünü kullanıyor. Hafif ve hızlı çalışan arayüz standart Android performansını aratmıyor. Xperia X'in en önemli silahı ise abisi Xperia X performansta da yer alan yirmi üç megapiksel arka kamera oluyor. bir bölü iki nokta üç inç büyüklüğünde bir sensöre sahip olan telefon beş x dijital yakınlaştırma imkanı da sunuyor. Kamera aynı zamanda tahmini melez odaklama adındaki teknoloji sayesinde obje hızlı hareket ediyor ve derinlik değişiyor olsa bile odağı kaybetmeden çekim yapılabilmesine izin veriyor. Kamera ayrıca sıfır nokta altı saniye gibi oldukça düşük bir zamanda açılıp çekim yapmaya da hazır hale geliyor. on üç megapiksel ön kamerası arka kamera gibi f iki sıfır lens ile geliyor ve öz çekim meraklarına Full H D video kaydı imkanı da sunuyor. Odaklama kabiliyetine sahip oluşu daha keskin fotoğrafların edilebilmesine imkan veriyor. Telefon kasasına eklenmiş deklanşör butonu da fotoğraf meraklarının seveceği konulardan biri. Xperia Z beş ailesinde olduğu gibi yan taraftaki güç butonuna yerleştirilen parmak izi okuyucu ile oldukça pratik bir kullanım sunan Xperia X, hat kullanım tarafında ise ülkelere göre farklılık gösterecek şekilde çift sim kartlı olarak da temin edilebilecek. Xperia X ardından X A modeline bakacak olursak bu sefer Qualcomm yerine MediaTek işlemci tercih edilen telefon sekiz çekirdekli M T altmış yedi elli beş çözümüyle geliyor ve iki gigabayt belleğe on altı gigabayt arttırılabilir dahili depolama birimi eşlik ediyor. G P U tarafındaki Mali T sekiz yüz altmış yedi yüz yirmi p ekran düşünüldüğünde oyunlarda sorun yaratmayacaktır diye umuyoruz. Zira bu telefonda da oyun yükleme ve sentetik test programı çalıştırma şansımız olmadı. Arayüz olarak diğer Xperia ailesi telefonlardan farklı bir deneyim sunmayan Xperia X A, X'ten farklı olarak Android altı sıfır bir yerine Android altı sıfır yüklü olarak geliyor. Ek olarak telefonu kullandığımız süre boyunca arayüzün en azından X'te olduğu kadar akıcı olduğunu söyleyemeyiz.
Xperia X ailesinin standart iki buçuk D cam kaplamasıyla oldukça estetik duran Xperia X A, kamera konusunda X Performance ve X'ten ayrılıyor. on üç megapiksel arka, sekiz megapiksel ön kameranın yer aldığı telefon, batarya kısmında ise iki bin üç yüz miliamper değiştirilemeyen pille geliyor. Parmak izi okuyucusuna değer verilmeyen modelde güç butonunun Xperia ailesinin ikonik yuvarlak tasarımına sahip olduğunu görüyoruz. Xperia X ailesi telefonlar Haziran ayı içinde piyasada olacak ve şu an için ne yazık ki fiyatlandırma konusunda bir bilgi bulunmuyor. Tabi gönül ister ki Xperia X şu an ülkemize satılmakta olan Xperia M, Xperia X A da Aqua M dört yakınlarına konumlandırılarak geniş kitlelere ulaştırılabilse. Xperia X Performance ise beş inç Full H D ekranına eşlik eden Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcisiyle performans meraklılarına taşınabilir estetik bir seçenek sunuyor olacak. Sony'nin Xperia X performansı üst seviye değil de süper orta sınıf olarak nitelendiriyor olması da fiyat konusunda umutlarımızı arttırıyor. X ve X A'ya nazaran daha kalın hatlara sahip olsa da Snapdragon sekiz yüz yirmi deneyimi için bunlar görmezden gelinebilir. Son olarak belirtmekte fayda var, Xperia X ailesi suya ve toza karşı dayanıklı değil. Bu videomuzda Sony'nin yeni Xperia X ailesini yakından tanıdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.